Evet arkadaşlar merhaba. Asus'un son yani son çıkan cihazlarından bir tanesi ASUS R O G Phone dokuz Pro ya da sekiz Pro, tam evet ikisinden biri ama cihazın herhangi bir şey yazmıyor arkasında. dokuz, sekiz Pro sanırım ya da dokuz Pro, her neyse. Bu cihazı nasıl format atacağız arkadaşlar, hep beraber yapalım. Cihazın arkadaşlar ses yükseltme tuşuyla cihaz kapalı konumdayken ikisini aynı anda basılı tutuyorsunuz. Basılı tuttuktan sonra evet, cihaz bu şekilde açıldı. Bakın burada seçenekler sunuyor size. Tuşlarla diyor ki yukarı aşağı giderek buradaki seçeneği değiştirin diyor. Şimdi yukarı gönderiyorum. Bu cihazı kapatma bölümü, bu recovery mode bölümü, bu bootloader bölümü, bu yeniden başlat bölümü. Biz recovery moduna geri seçtikten sonra on off tuşuna basarak recovery moda giriyoruz. Bu cihazda arkadaşlar e, ne için format atılır? Cihazı fabrika ayarlarını geri çevirmek için. Hard reset, fabri-, e, fabrika ayarlarını geri döndüm. Factory reset, işte her şeyi sildim attım, kökten çevirdim, yok ilk haline getirdim. Bunlar hepsi arkadaşlar aynı şey. Şimdi buraya girdikten sonra buradan Wipe Data Factory Reset'e tıklayıp giriyorsunuz. Bakın burada No Yes'e geldim. Yes'e geldikten sonra tekrardan seçiyorum. Şimdi bir daha deneyeyim. Bakayım bir herhangi bir uyarı vermedi. Evet, şimdi Reboot System Now diyorum. Evet, cihaz şimdi sıfırlaması lazım kendini arkadaşlar. Arkadaşlar cihaz kendini sıfırladıktan sonra aşağı yukarı bir üç dört dakika boyunca bu ekranda kendi gidip gelecek. Yani bu üç dört dakika boyunca beklemeniz gerekiyor. Cihaz daha sonra komple açılacak ve çalışır duruma gelecek arkadaşlar. Bu format atma şekli bu şekilde. Yani cihazı, şimdi bu cihazda yazılımsal problem de olabilir ama, e, önceki cihazda el format dediğimiz şekilde format ekranına bu şekilde giriyorsunuz arkadaşlar. Evet, şu şekilde basarak tekrardan gösteriyorum. <clears throat> Asus R O G Phone dokuz Pro. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tekrardan yapıyorum. Eğer cihazınızın arkadaşlar yazılımsal bir problemi yoksa cihazı buradan formatlayınca cihaz normal bir şekilde açılacaktır. Ekran şifresini unutanlar için birebir. Evet, bu şekilde arkadaşlar işleminizi yaparak cihazınıza format atabiliyorsunuz. Evet, Wipe Data Factory'e girip Yes'i seçerekten cihazı komple formatlayabilirsiniz. Arkadaşlar cihazınızda tekrar söyleyeyim, yazılımsal bir sorun yoksa cihazın normal pozisyonda açılışını devam edecek. Kurulum ekranına gelecek. Size Google adresi sorabilir. Google adresini tekrardan giriş yapıp cihazın açılmasını sağlayabilirsiniz. Cihazınıza virüs bulaşmıştır ya da ekran şifresini unutursanız e, bu şekilde yöntem kullanarak cihazınızı formatlayabilirsiniz. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. İnşallah birilerinin işine yaramıştır. Birileri nasıl format atacağını bilmiyorsa format işlemleri bu şekilde arkadaşlar. Hayırlı olsun. Görüşmek üzere.